Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Borsa İstanbul değerlendirmesi yapacağız. Borsa İstanbul'da yapmış olduğumuz çizimi tekrardan bir gözden geçirelim. Son zamanlardaki haber akışlarıyla birlikte de olabilecek bundan sonraki fiyatlamaları birlikte analiz etmeye, tespit etmeye çalışalım arkadaşlar. Bakın iki bin yirmi bir yılından gelen bir kanal görüntümüz vardı. Burada iki tane dip, bakın bir tane tepeden oluşan bir kanal görüntüsüne göre Borsa İstanbul'un fiyatını yakından takip ediyorduk arkadaşlar. Bir önceki düzeltme hareketini anlamaya çalışalım. Sonra bugünkü düzeltme hareketinde neler beklenir bunu birlikte değerlendirelim. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar, finansal piyasalar tekerrürden ibarettir. Geçmişini bilmeyen bu piyasalarda geleceği doğru okuyamayabilir. Dolayısıyla geçmişi iyi bilmemiz lazım. Bakın piyasalarda yükselen tepeler ve yükselen dipler şeklinde giden bir hareketlilik vardı. En son iki bin yirmi üç yılının Ocak ayında aşağı doğru bir düşüş hareketi gördük arkadaşlar biz ve on iki Ocak tarihinde yapmış olduğu toplam yükselen tepeler ve yükselen dipler şeklindeki hareketi ilk defa aşağı yönlü kırdı. Bakın bir önceki düzeltme hareketinin altında bir düzeltme yapmayla birlikte düşen bir dip oluşturdu bu bölgede ve düşen diplerden sonra teknik analiz bize şunu söyler: düşen dip varsa yükseliş trendi son bulmuştur. Düşen tepenin de gelmesi lazım ve bir düzeltme içerisine girmesi lazım der. Bu Borsa İstanbul için de böyledir. Hisse senetleri için de böyledir. Genel itibariyle finansal piyasalar bu şekilde yükselir ve bu şekilde düzeltme içerisine girer arkadaşlar. Ama bunlara inanmak istemeyenler her yükselişi tekrardan bir boğa yükselişi zannedeceğinden dolayı piyasa yapıcı onları sürekli içeride bırakır ve karını her geçen gün daha yüksek seviyelere çıkartır. Şimdi bakın burada bir düşen dip oluştu. Düşen dipten sonra beklenti nedir? Düşen tepenin de oluşması. Yani üç Ocak tarihinde oluşan zirvenin altında bir yerde tepenin oluşması lazım. Çünkü daha önceki düzeltme sekiz Aralık'taydı. sekiz Aralık düzeltmesinin altında on iki Ocak tarihinde bir düzeltme yaptı ve bu düzeltmeden sonra da ne beklenecek? Zirve noktasının altında bir tepenin oluşması beklenecek. Buradan yapmış olduğu hareketlilikle birlikte bakın yirmi üç Ocak tarihinde zirve görülüyor ve ondan sonra tekrardan bir düşüş içerisine giriyor Borsa İstanbul. Yani düşen dip gerçekleştikten sonra yapmış olduğu tepki hareketinde de düşen tepenin gerçekleştiğini görüyoruz ve ne yapıyor? Buradan yapmış olduğu hareketlilikte de tekrardan bir düşen dip yapıyor. Yani bir önceki düzeltmenin altında bir düzeltme yaptığını görüyoruz. Buradaki düzeltmeyi iyi anlamaya çalışalım. Bakın birinci dip oluşuyor. Yani ilk dip oluşuyor. İlk dipten sonra düşen tepe oluşuyor. Düşen tepeden sonra oluşan dip de bu bölgenin hafif altında bir yerde oluştuğunu ve buradan tepki hareketiyle tekrardan yükseldiğini, ondan sonra tekrardan aşağı düşerekten düşen dipler ve düşen tepeler şeklinde fiyatların aşağı doğru geldiğini görüyoruz. Şimdi ben şahsen Borsa İstanbul'un ilk düzeltme aşamasında düşen dibini yaptığını, yani bu bölgede olduğunu, şu anda bu bölgenin oluşturulmak istendiğini düşünüyorum. Bu bölgeyi o yüzden analiz etmek istedim arkadaşlar. Bakın bu bölgede düşen dip oluştuktan sonra ne yapıyor? Buradaki dip noktanın altına iğneler şeklinde geldikten sonra tekrardan bir yükseliş ile buradaki zirve noktası tekrardan test edildiğini, hafif altında daha doğrusu döndüğünü görüyoruz. Şimdi şu bölgeyi iyi anladığımızı düşünüyorum. Gelelim bu noktaya arkadaşlar. Bakın burada da yükselen tepeler ve yükselen dipler şeklinde yükselen bir Borsa İstanbul vardı. sekiz bin üç yüz seksen yukarıda kırıldıktan sonra şunu söyledik. Yayınları takip eden arkadaşlar iyi biliyorlar. Arkadaşlar yedi bin sekiz yüzden dönmesini beklerim. Eğer yedi bin sekiz yüzden fiyatlar dönemezse buradaki dip noktanın altına bir yere fiyatların gelmesini ve bu noktadan sekiz bin iki yüzlere doğru bir tepki yükselişi yapmasını, yani düşen dip oluştuktan sonra oluşacak tepki hareketinden sonra da bu bölgede oluşan düşen bir tepenin de oluşması gerektiğini sizlere söylemiştim. yedi bin sekiz yüzde kırıldıktan sonra fiyatlar yedi bin iki yüz doksan yediye kadar düştü ve ondan sonra sekiz bin yüz elliye kadar bir tepki yükselişi yaptığını gördük. Bununla birlikte de ne oldu arkadaşlar? Birinci düşen dibimiz ve birinci düşen tepemiz oluştu ve Borsa İstanbul'un düşen bir trend içerisine girdiğini hep birlikte görmüş olduk. Ancak sekiz bin üç yüz seksen kırıldığında ben sizlere bunu söyledim ve beş tane risk faktöründen bahsettim. Birçok arkadaş beni eleştiriyordu. Borsanın düşmeyeceğini söylüyordu. Lütfen o beş tane risk faktörünü iyi hatırlayın. Birincisi savaş riskiydi, enflasyon riskiydi, faiz riskiydi. Bunun gibi beş tane risk saydım arkadaşlar size. Sonrasından biliyorsunuz yargıda oluşan bazı riskler gündeme geldi. O da Borsa İstanbul'un olumsuz bir şekilde etkilenmesine sebebiyet verdi. Şimdi en önemli bizim riskimizin faiz riski olduğunu, faizlerin sert yükseltildiğini, faizlerin yükseldiği bir yerde normal şartlarda sadece Türkiye için değil arkadaşlar, global olarak düşünün, genel dünya üzerindeki finansal piyasalarda eğer faizler yükseliyorsa para garanti olan yere, yani bankadaki mevduat faiz oranlarına kaçacağını, paranın riskli bir yatırım aracı olan borsada tutulmayacağını, borsada yapılan karların çekilerekten bankalara paranın faiz yoluyla gideceğini sizlere söylemiştim ve nitekim o şekilde oldu. Borsadan ciddi manada para çıkışı ve mevduat faizlerinde bankalarda ciddi manada para girişi olduğunu hep birlikte bilimsel olarak, gerçek olarak da yaşadık arkadaşlar. Şu an Borsalardan para çıkışı var ve bu para inanın hiçbir yatırıma gitmiyor. Çünkü faizlerin yüksek olduğu bir yerde sadece borsadan para çıkmaz, ticaretten de para çıkar, alım satım düşer. Bakın araç fiyatları, araç alım satımları veya ev alım satımlarının düştüğünü, değerleri az düşse dahi alım satım marjlarının çok düştüğünü hepimiz görüyoruz. Bunun düşmesinin sebebi para ticaretten de çıkıyor ve banka mevduatlarına gidiyor. Garanti paraya gidiyor. Bir süre boyunca faizler yatayda bir şekilde sürdürülebileceği düşünüldüğünde ciddi manada bir faiz alınması durumu söz konusu. Orada yatırımcılar faizlerini alacaklar. Bu süreçte piyasadan para çıktığı için hem ticaretteki menkul veya gayrimenkullerin değeri düşecek hem de borsadaki hisse senetlerinin fiyatları düşeceğinden dolayı garanti parayla kar eden piyasa yapıcılar düşen piyasada tekrardan faizden paralarını çekmek suretiyle borsaya gireceklerini düşünüyorum. Ancak bu ne zaman olacak? Faizler belli bir dengeye gelecek. Şu anda belli bir dengeye oturduğunu düşünüyorum ve belli bir sürede altı ay ile on iki ay arasında bu süre zarfında faizler yatayda seyredecek ve hala faiz almayan insanlar devam edecek. Ondan sonra faizler düşmeye başladığı esnada faizlerin düşürüleceğini yavaş yavaş gören piyasa yapıcılar, para sahipleri, mevduat sahipleri ne yapacak? Elindeki faizleri bozduracak. Ucuz olan borsalara, ucuz olan menkul veya gayrimenkullere saldırmaya başlayacak. Onlara yatırım yapmaya başlayacak ve ne yapacak? Double kazanmış olacak arkadaşlar. O yüzden faizlerin yüksek olduğu bir yerde borsalarda kazanç elde edebilmek orta ve uzun vadede kolay değildir. Faizler yaklaşık olarak iki bin yirmi dört yılının Eylül-Ekim ayına kadar bu şekilde yüksek tutulması gerekmektedir. Genel algı da bu şekildedir. Eylül ayına kadar faizlerde bir düşüş beklenmiyor arkadaşlar. Eylül ayına kadar faizler eğer yüksek seviyelerde tutulursa, faizlerde bir düşüş gerçekleşmezse borsalarda demek ki ne olacak? Eylül ayından sonra yavaş yavaş hareketlenmeye başlayacak ve ondan sonra bir rally içerisine girmesi beklenecek. Benim şahsi görüşüm de bu şekildedir. Faizler düşmeden veya düşürülecek ortamlar oluşturulmadan borsalara para girişinin olması kolay olmayacaktır. Bu şu demek değildir arkadaşlar. Borsalar hiç yükselmeyeceği anlamına gelmez. Bakın bir hisse senedi yüz liradan elli liraya düşer, elli liradan yetmiş liraya çıkar. Şimdi bu bir yükseliş trendi değildir. Bu düşüşün bir tepki yükselişidir. Sonrasından tekrardan düşmesi beklenir. Bu şekilde ara tepki hareketleri oluşabilir. Bunlar yükseliş trendi getirmeyecektir. Tekrardan başladığı yere o hisse senedini getireceğinden dolayı bunlar bir tepki hareketi olarak kalacaktır. Bizim yükseliş trendinden beklentimiz nedir? Geçmiş seviyesinin de üzerinde yükselen hisse senedi anlamına gelmesidir. Bu şekilde bir yükseliş olmadığı sürece yükselişler bir tepki yükselişi, yani Sert düşüşün bir tepki yükselişiyle birlikte gel gel hareketidir. Yeni müşteriler bulabilmek için piyasa yapıcı elindeki malı satabilmesi için belli bir seviyeye kadar düşürür. Ondan sonra tepki hareketi içerisinde hisse senedini yükseltir. Dolayısıyla faiz denklemini hepimiz iyi anladık. Uyanık olan arkadaşlar, yayınları iyi takip eden arkadaşlar zaten gereğini yaptılar. Düşeceğini biliyorlardı. Faizin yükseldiği bir yerde borsanın kazanç sağlamayacağını bilen arkadaşlar piyasadan çekildiler ve başka yatırım araçlarına yatırımlarını yönlendirdiler. Şimdi bakın burada da yükselen tepeler ve yükselen dipler olarak gidiyordu. Yükselen tepelerden sonra düşen bir dip oluştu burada. Yani yedi bin altı yüz yetmişin altında fiyatların gelmesiyle birlikte düşen bir dip oluştu. Sonra düşen bir tepe oluştu. Bakın bu tepenin altında bir tepe oluştu. Şimdi burada beklenti nedir? Yani buradaki gibi ilk dip oluşuyor. İlk dipten sonra bir tepki yükselişi geliyor. İkinci dip birinci dibin altına iğneler şeklinde geldiğini görüyoruz. Yani Borsa İstanbul aynı hareketi tekrardan yapacaksa burada görmüş olduğunuz yedi bin iki yüz doksan yedinin altına bir yere fiyatların korkutucu bir şekilde gün içerisinde iğneli şekilde gelmesi, ancak o bölgelerin ise alım fırsatı olduğunu şahsen ben düşünüyorum. Borsa İstanbul'da aşırı düşüşler olmasa da hisse senetlerinde çok sert düşüşler olduğunu görüyoruz. Borsa İstanbul belli başlı hisse senetleriyle ayakta tutuldu. Mesela Garanti Bankası gibi bazı hisse senetleriyle güçlü, borsaya etkisi olan hisse senetleriyle ayakta tutuldu. Bir manipülatif hareket yapıldı arkadaşlar. Bunu da zaten siyasetin dahi dilinde olduğundan hepiniz biliyorsunuz. Borsa İstanbul hisselerinde baskılanma oldu. Ancak Borsa İstanbul'un kendisinde çok sert düşüşler olmadığını hepimiz gördük. Dolayısıyla piyasa bu haliyle yanıltıldığını hepimiz yaşadık arkadaşlar. Şimdi Borsa İstanbul'da artık satma tarafında değil alma tarafında olduğumuzu, yedi bin iki yüz doksan yedinin altına bir yerlere fiyatların gelmesiyle bu bölgenin tekrardan sekiz bin yüze doğru tepki hareketi getireceğinden dolayı bu bölgelere fiyatlar düşerse, elinizde de bir takım nakitler varsa o bölgeden destek manada maliyet düşürmek için yatırım yapmanın daha doğru bir strateji olacağını ve oluşacak tepki yükselişinde de zararı giderdikten sonra satıp kenara çekilmeyi, tekrardan düşüşte ise makul yerlerden toplamanın daha doğru olacağını şahsen düşünüyorum. Şimdi toparlamak gerekirse arkadaşlar, yükselen tepe ve yükselen diplerimiz bitmişti. Düşen dip oluştu ve düşen tepenin de sekiz bin yüz ellide oluştuğunu gördük. Bundan sonraki beklentimiz daha önce yaptığı gibi Borsa İstanbul'un bir önceki düşen dibinin altına bir yere fiyatların gelmesiyle ikinci düşen dibini yapması ve buradan sekiz bin yüzlere doğru bir tepki yükselişine kendisini çevirmesini bekleyeceğiz. O tepki yükselişinde de sert düşen hisselerde Yaklaşık yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde ellilere varan bir yükseliş göreceğimizden dolayı bu bölümün iyi değerlendirilmesi gerektiğini, maliyetlerin düşürülmesi gerektiğini ve yapacağınız maliyet düşürümü hamleleriyle birlikte Borsa İstanbul'un sekiz bin yüz tepkisine siz de eşlik edebilirseniz zararlarınızı giderirsiniz veya kar elde etme ihtimalinizin olacağını şahsen düşünüyorum. O yüzden benim beklentim Borsa İstanbul'da daha önce oluşan dip nokta olan yedi bin iki yüz doksan yedinin altına bir yere fiyatların gelmesi, yedi bin iki yüzlere doğru ben fiyatların düşmesini bekliyorum. yedi bin iki yüz civarından yedi bin yüz elli yedi bin iki yüz civarından tekrardan yukarı yönlü yapacağı tepkiyle birlikte sekiz bin yüzlere kadar fiyatların gitmesini ve düşen hisse senetlerinin de bu süreçte sert yükselmesini şahsen bekliyorum. Şimdi yapmış olduğumuz teknik analiz videolarımızın eğitim niteliğinde olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Ben o videoları o hisse senedini çok beğendiğim için yapmıyorum. İzlenen hisse senetlerinde teknik analiz nasıl yapılır, alım pozisyonları nerede oluşturulur, bunları sizlere ücretsiz bir şekilde öğretmeye çalışıyorum. Ancak manipülatif işlemlerin olduğu bir ortamda, bakın Sayın Cumhurbaşkanı'nın dahi dilinde olan Borsa İstanbul'da yapılan bir takım hareketler olduğunu biliyorsunuz. Böyle ortamda teknik analiz de çok fazla tutmuyor arkadaşlar. Destek olarak söylemiş olduğumuz hisse senetlerinde manipülatif işlemler yapıldığından dolayı beklentilerin de çok altına düşürülerekten yatırımcı korkutulmaya, yatırımcı borsadan tamamen zararlı bir şekilde çıkarılmaya çalışılıyor. Gerek S P K gerek hükümet tarafı bu konuda önlemler aldığını görüyoruz. Yatırımcı zarar etmesin diye bir takım önlemler alınıyor. Lütfen uyanık olmaya çalışın. Borsa İstanbul hala ucuzdur. Korkutulmaya çalışılmaktadır ve benim şahsi beklentim tekrardan tepki yükselişiyle sekiz bin yüzlere kadar yükselme ihtimalidir. Ancak bu ihtimal ne zaman gelecek? yedi bin yüz elli yedi bin iki yüz civarlarına kadar fiyatların düşmesiyle birlikte ben tekrardan toparlanacağını, yukarı yönlü tepki hareketleri yapacağını düşünüyorum. İşte o manipülatif işlemlerin oluştuğu, çok sert düşüşlerin gerçekleştiği, ana destek olarak belirlemiş olduğumuz destek noktalarının tutmayıp da manipülatif işlemi yapan piyasa yapıcının fiyatları daha altına getirdiği o hisse senetlerinde de bu sefer ne olacak? Beklentinin de üzerinde sert tepki yükselişleriyle biz bir yükseliş göreceğiz. O yüzden bu durumları fırsata çevirmeniz lazım. Lütfen sakin olun, korkmayın. Olan oldu, bozdurmadıysan, zarardaysan sakin olmanızı sizlere öneriyorum. Bir takım daha paranız varsa yedi bin yüz elli yedi bin iki yüze Borsa İstanbul düştüğünde elindeki hisse senedine biraz daha yatırım yaparsın. sekiz bin yüzler olan tepki hareketinde de zararı karşılarsan veya kar edersen kar alıp bir kenara çekilirsin. Çünkü sekiz bin yüzlerden sonra Borsa İstanbul'un tekrardan yedi bin beş yüzlere doğru düşmesini şahsen bekliyorum. O yüzden arkadaşlar uyanık olmaya çalışın. Lütfen teknik analizi ve bu işin bilimini öğrenmeye çalışın. Coin Bulucu'nun sizlere nacizane öğretmek istediğinin de bu olduğunu, herhangi bir gelir beklentisinin olmadığını, birlik ve beraberliğin sağlanması adına bu yayınların yapıldığını hepiniz biliyorsunuz. Yatırım tavsiyesi olmadan yapmış olduğumuz yayınları takip ettiğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak kendi finansal okuryazarlığınızı geliştireceğinden dolayı kendinize bir yatırımdır. Bol kazançlar diliyorum.